Selamun aleyküm. Gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım. Güzel takipçilerim. Gününüz benim bu güzel sardunyalarım kadar böyle tomurcuk vermiş, çiçek açmış, umutlarımız da böyle çiçek açsın dostlarım. Bakın şu sardunyamın güzelliğine bir bakın. Kimimiz sardunya diyoruz, kimimiz sakız çiçeği diyoruz. Her yöreye göre farklı olan isimlerin belki daha da birçok farklı isimleri vardır. Ama biz bilmiyoruzdur. Ne kadar güzel Allah'ın verdiği nimetlere bir değil binlerce kez şükürler olsun. Şöyle bakın, yapraklarının canlılığına bakın. Bakın köklerinin sağlamlığına, toprağının nemliliğine. Yani dostlarım şunu söylemek istiyorum. Sevginin, emeğin, ondan sonra hani emek verdikten sonra, sevgi verdikten sonra yani önümüzde hiçbir engel olmaz açmaması için. Değil mi benim güzel kızım? Değil mi benim kaymak kızım? Aynı şekilde burada da benim bakın bu sardunyam iki kök dostlarım. Aslında bu sardunyanın benim bir köklü. Kızım kopardığı için yanına tekrardan ektim, iki kök oldu. Burada da benim bir tane sardunyam var dostlarım. Bakın. Bakın. Şunun rengine bakın. Bunun rengi dostlarım kırmızı, kırmızı renkli sardunyam. Şuna bir bakın ya. Nasıl güzel şeyler veriyorsun Rabbim. Hala dostlarım neredeyse yani Kasım'ın sonuna geldik, aralığın başı. Kasım'ın sonuna geldiğimiz dönemde bile sardunyalarım açmaya devam ediyor. Dostlarım yani bakımı çok kolay olan bu sardunya çiçeği doğru bakıldığı zaman, yani bakımlarına dikkat ettiğiniz zaman, kürlerine dikkat ettiğiniz zaman Allah'ın izniyle dostlarım yaz kış açacaktır bu sardunya çiçekleri. Bir de şunu söylemek istiyorum. Hani yaz kış açan çiçek de yani insanı böyle bir hani <laughs> mutlu ediyor, sevindiriyor yani. Bakın sardunyaların doğru açmasını istiyorsanız ne yapmanız lazım? Önce kürüme geçmeden önce bunu tarif edeyim. Dostlarım bu çiçek 1-2 güne kadar solmaya başlayacak. Solmaya başladığı takdirde şuradan görüyorsunuz değil mi? Şuradan kesin. Çünkü kesin ki bu hani çiçek gücünü bu ölmüş çiçeğe vermesin. Buradaki yapraklara versin ki o da tomurcuk olsun. Ona dikkat edin. Burada ise güzeller güzeli dikenler tacım var dostlarım bakın. Bu da yaz kış açıyor. Tabi bu çiçeklerimiz yaz kış açıyor. Amen. Onda bir problem yok. Doğru bakım olduğu sürece, ama bunların da bir dinlenme süresi var tabi. Hani dinlenme süresi de var. Yani açmadığınız takdirde bir dinlenme süresi geçtikten sonra patır patır açar inşallah dostlarım. Bakın.
Burada da tomurcuklar var. Dostlarım bizim özel tür sardunyalarımız da var. Yeni ektiğimiz komşumuz vermiş. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Onlar da artık biz onları tohumdan ektiğimiz de oldu. Böyle tek dal olarak verdi. Tohumdan rozet çiçeği ektik. Pardon. Sardunyayı da kökten ektik. Filizlendirip. O sardunyalar da şey oldu. Artık çiçek vermeye başladı. Onu da kanalımızda paylaşmıştık. Yani böyle güzel güzel rengarenk çiçeklerle yakınınızda karşınıza çıkacağız. Burada ise yaprak güzeli. Dostlarım yaprak güzelinin birçok çeşidi var bildiğiniz üzere. Az önce şey dedim, pardon. Sardunyayı köklendirdik. Dostlarım sardunya köklendirilmez, doğrudan ekilir. Kafam karıştı bir anda. Hani köklendirdiğinizde kökü çürüyebilir ama sardunya arsız bir çiçektir. Yani ektiğinizde direkt tutar, yani hiçbir problem yok. Burada ise yaprak güzeli çiçeğim var. Bu yaprak güzeli çiçeği türüm. Dostlarım birçok yaprak güzeli çiçeği türü var ama bu yaprak güzeli çiçeği böyle hani diğer yaprak güzeli çiçeğim gibi böyle enli enli değil. Böyle minik minik açmaya devam ediyor. Yapraklar da çok büyümüyor bunların. Bunların cinsi de böyle. Böyle çalı ağacı gibi büyüyor. Hani bu çalılar var ya, hani güllerinde var böyle hani minik minik gül açar çalı gibi. Öyle büyüyor bu çiçeğim. Ama ben memnunum, seviyorum. Yaprak güzelinin her çeşidini sevdiğim gibi bunu da seviyorum. Peki biz bugün bu dikenler tacını, bu sardunyayı, bu yaprak güzelinin zaten yaprağı büyümüyor ama daha coşkulu olması için, daha iyi yaprak vermesi için ne yapmalıyız? Şimdi ona geçiyorum dostlarım. Dostlarım şöyle elimde oda sıcaklığına oluşmuş 1 litre suyum var. Özellikle şöyle bakın burada 1 litre olduğunu yazıyorsun. Hani böyle hani litre gösteren kaplar kullanıyorum ki siz de yanılma olmasın diye. Şimdi elimde ise böyle bir çay kaşığı şekerim var dostlarım. Toz şeker. Eğer toz şekeriniz yoksa da olabilir. İnsanlık hali olmayabilir veya toz şeker kullanmıyorsunuzdur. Küp şeker kullanıyorsunuzdur. Bir adet dostlarım küp şekeri de eritebilirsiniz. Şimdi ben bunu karıştırıyorum. İyice eriteceğim. Hemen bunu karıştırayım. Hem de şöyle bir şey söyleyeceğim. Erisin bu. Erittikten sonra çiçeklerime uygularken bu şekerli suyu biz niye veriyoruz? Niçin veriyoruz? Bu şekerli su bizim çiçeklerimize ne gibi faydası var? Onları da anlatacağım sizlere güzel takipçilerim. Burada erittiğim dostlarım şekerli suyumu uyguluyorum. Şekerli su bal, Ondan sonra dostlarım, bunlar genellikle kış ayın maya kürü, kış ayında yapılması gereken kürlerdir. Çünkü yaz ayında yaptığınız takdirde şey olabiliyor dostlarım. Sineklenme yapabilir. Bunlara çok dikkat edin. Ve ayrıyeten şeker özellikle dikenler tacında, hani sardunyalarda da öyle ama dikenler tacında çok özellikle dikenler tacı şekerli su dostlarım patır patır açmasını çok sağlıyor ve dikenler tacı şekerli suyu çok seviyor. Burada ise sardunyamı uygulayacağım. Şöyle dostlarım. Açmayan çiçekleriniz varsa onları uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi tam bir çiçek açtıran formülü dostlarım. Muhakkak yapmanız lazım. Ama dediğim gibi sakın kış aylarında yapın ve sürekli yapmayın. 3 ayda bir falan yapın çiçeklenmesi için. Yaz ayında maya kürü olsun, şeker kürü olsun, bal kürü olsun, bu tarz tatlı kürler sineklenme yapıyor. Hani niye çiçeklerimiz sinekleniyor diyorsanız bunların da etkisi olabilir dostlarım. Şimdi bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube adresime beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresimden dostlarım, oradan da bana ulaşabilirsiniz. Çiçekler hakkında soru sorabilirsiniz veya yorumlar kısmında da ulaşabilirsiniz. Sizlere bu güzel çiçeklerimle vedalaşıyorum. Muhakkak dediklerimi yapın dostlarım. Tekrardan size Allah'ıma emanet ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum sizlere.